O günü şöyle bir hikayeyle canlandıralım. 1-2 dakikalık. Vallahi seyrederken siz utanacaksınız.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Ayrıyeten de şöyle der.
Ekmek bilmezler, yoksul bilmezler, rızık nedir desek aval aval yüzümüze bakarlar.
Seven bir adam, eğlenceli bir adam, neşeli.
Ekmek değil de bir pasta. Paris'te sokmayı, Paris'te
Derhal burayı terk et kardeşim.
Lan gidecek ülke mi var? Nereye gidecek?
Hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdiniz. O görüşmede neler masaya yatırıldı?
evde masa yoktu. İttifak arayışımız, ittifak niyetimiz geldiğimiz bu aşamada artık kalmamıştır.
Bir taraftan güleceksiniz, bir taraftan siniriniz bozulur.
İşin tadı kaçtığından zoraki görüşmelerle bir yere varmanın imkanı olmayacaktır. Oyalanmaya, milleti aldatmaya, sabırları sınamaya, umutlarla oynamaya da lüzum da yoktur. Kendi yolumuzu sadece kendimiz çizeceğiz.
Ya efsanesin bak sen, yemin ediyorum. Josef Fuchs mezardan kalksa ya Mehmet Ağar filan hikaye var ya. Gelecek Türkiye'sinin değişilmez adamı sensin. Senden var ya, sen bu dünyada hep yıldızın parlak olacak, bana inan. Müthiş bir adamsın sen ya.
Milliyetçi Hareket Partisi sözünün eridir. 2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz.
Onu anlayamadım. Şimdi onunla sorunum var, bunu Türkiye biliyor. E şimdi ben onu diyorum, bu sana yoruyor. Artık o an nasıl bir denge oluştuysa veya çok mu karışıklık çıktı veya neden bunu söyledin onu da bilmiyorum. Deli olduğumu düşünüyorsunuz değil mi?